Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız Zaman Yolcusu programında bugün bir kez daha Uygur asıllı Bakşı Şaman Selenge'ye kulak kabartacağız. 2022 kehanetleri birbiri ardına gerçekleşen Türk dünyasının ünlü kahininin gelecek yıl için neler söyleyeceğini herkes merakla bekliyor. Şaman Selenge sosyal medya hesaplarından bu konuda bir paylaşım yaparak beklentiyi daha da yükseltti. Herkes gelecek yıl olacakları merak ederken Şaman Selenge'nin geçtiğimiz haftalarda yaptığı kehanetin Polonya'ya düşen füzeyle gerçekleşmesi herkesin dikkatlerini bir kez daha Selenge'nin kehanetlerine toplanmasına yol açtı. Programımıza başlarken bizi izlediğiniz için ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, Şaman Selenge'nin 2022 için yaptığı 32 kehanetin neredeyse tamamı inanılmaz biçimde gerçekleşti. Kazakistan'daki darbe, Ukrayna-Rusya savaşı, İran'daki rejim karşıtı eylemler, Pakistan ve Hindistan'daki sel felaketi gibi önceden tahmin edilmesi mümkün olmayan birçok kehanetin arka arkaya gerçekleşmesi Şaman Selenge'nin şöhretini daha da arttırdı. Selenge'nin 2022 kehanetlerinin linkini açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Şimdi gözler Kazak asıllı kadın bakşının 2023'te neler söyleyeceğine çevrildi. Durumun farkında olan Şaman Selenge, sosyal medya hesaplarından bu konudaki beklentileri daha da arttıran bir paylaşım yaptı. Selenge, kehanetlerinin sırlarını da barındıran paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Bu aralar herkes 2023'te neler olacak diye soruyor. Şaman yağını karıştırıp mayaladım. Ninemin öğrettiği gibi kuru otları toz yaptım. Saç tellerimi ekleyip kan kardeşi oldum. Yıldızsız bir gece göl kıyısında tutuşturacağım ve sonra beklemeye başlayacağım. Bana birkaç hafta lazım. Umarım daha çok Yeyuci, daha az körmöz gelir. Her zaman olduğu gibi Selenge'nin kehanetleri yayınlanır yayınlanmaz kanalımızda önce ham haliyle sonra da yorumlarıyla birlikte kanalımızda yer alınacak. Kaçırmamak için kanalımıza abone olmanızı hatırlatırken bir de güncel gelişmeye yer vermek istiyoruz.
Geçtiğimiz günlerde kanalımızda Şaman Selenge'nin gerçekleşmesi beklenen 11 kehanetinden söz etmiştik. Bu videonun linkini de açıklamalar bölümüne koyuyoruz. Bu kehanetlerden birisine daha okey işareti koyabiliriz. Çünkü herkesin gözleri önünde gerçekleşti ve geriye 10 tane henüz gerçekleşmeyen kehanet kaldı. Selenge 28 Ekim 2022 tarihinde Facebook hesaplarından yayınladığı kehanette şöyle demişti. Körmöz dedi ki, büyük patlama. Bazısı kaza diyecek. Ama kabahat Tengri'de mi, Adem'in kızlarıyla oğullarında mı? Canlar eksilecek. Herkes ışıklı camlardan seyretmekle yetinecek. Elden başka ne gelir? Bazı Selenge takipçileri bu kehanetin İstanbul Taksim'de meydana gelen bombalı saldırıyla gerçekleştiğini söylüyor. Ancak biz aynı kanaatte değiliz. Çünkü kehanette planlı bir saldırıdan çok kaza sonucu meydana gelen patlama ve ölümlerden bahsediliyor. Nitekim beklenen kehanet Polonya'dan gelen patlama haberiyle birebir gerçekleşti. Putin'in Ukrayna şehirlerine füze yağdırdığı bir gün bir Rus füzesinin Polonya topraklarına düştüğü haberi bütün dünyada şok etkisi yarattı. Ukrayna-Polonya sınırına yakın bir noktadaki Polonya köyüne düşen füze iki masum insanın hayatını kaybetmesine yol açtı. Bu haber duyulur duyulmaz bütün dünya televizyonların başına toplanıp olası gelişmeleri seyretmeye koyuldu. Herkes endişe içindeydi çünkü füze bir NATO ülkesine düşmüştü. NATO'nun hızla savaşa dahil olmasından endişe ediliyordu. Polonyalılar hemen savaş uçaklarını havalandırdı ve orduya hazır ol emri verdi. Herkes NATO sözleşmesinin devreye girmesinden ve Polonya'yı savunmak için batılı ülkelerin savaşa katılmasından korkuyordu. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski kışkırtıcı cümlelerle Rusya'yı suçluyordu. Amerika ve diğer NATO ülkelerinden temkinli açıklamalar gelse de gerektiğinde Polonya'yı korumak için devreye gireceklerini ifade ediyorlardı. Tüm gözlerin çevrildiği Rusya'da ise kısa bir şaşkınlığın ardından Polonya'yı hedefleyen bir saldırı yapmadıkları açıklaması geldi. Moskova'dan gelen açıklamalara bakılırsa bırakın Polonya'ya füze atmayı, Ukrayna-Polonya sınırına yakın bir saldırı girişimi dahi yapmadıklarını iddia ediyorlardı. NATO tarafından füze parçaları üzerinde yapılan ilk incelemenin ardından gerçekten de Rusya'nın envanterinde olan bir silaha dair kanıt bulunamadığı açıklandı. Sonradan gelen açıklamalarda Ukrayna hava savunma sisteminin bir Rus füzesini havada vurmak için ateşlendiği sırada yapılan bir yanlışlık sonunda olayın meydana geldiği anlaşıldı.
Tıpkı Selenge'nin söylediği gibi. Önce büyük yankı yapan bir patlama ve Polonya'da meydana gelen can kayıpları. Dünyayı saran büyük bir korku ve herkesin çaresiz bakışlarla televizyonları başında olan biteni izlemesi. Sonra bir yanlışlık olduğunun açıklanması. Selenge ne güzel söylemiş. Kabahati Tanrı'ya atan insanların hiç mi suçu yok? Evet değerli dostlar, biz Şaman Selenge'nin kehanetlerinin gerçekleşmesine çoktan alıştık. İzleyicilerimiz de giderek durumu kanıksamaya başladı. Şaman Selenge diyorsa mutlaka gerçekleşir. Sadece zamanını kestiremeyiz. Bakalım Şaman Selenge 2023 için neler söyleyecek? Bir sonraki zaman yolcusunda buluşuncaya kadar bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyor, esenlikler diliyoruz.